Merhaba arkadaşlar, DGS'yi anlatmak istiyorum size. Çok soruyorlardı. Genel bir açıklama yapmak istiyorum. DGS nedir? Ön lisanstan mezun olan arkadaşlarımızın lisans tamamlaması demektir ve bir sınava tabi tutuluyorsunuz ve ön lisans diplomanızı lisansa bağlamış oluyorsunuz. Tabii ki lisans mezun olduktan sonra ön lisans diplomanız da yanmıyor. Her iki diplomayı da kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir üniversitenin ön lisans bölümlerinden mezun olmuş ya da olabilecek durumdaki öğrencilerin katılabileceği ÖSYM tarafından yapılan bir sınavdır ve online olma ihtimali yoktur. ÖSYM hiçbir sınavlarını online yapmıyor. Sınava bir ön lisans programlarından mezun olan adaylar başvurabilir. Burada demek istiyor ki sizin birden fazla ön lisans mezununuz ya da mezun olabilecek bölümünüz varsa başvuru yaparken bir tane bölüm seçebiliyorsunuz demektir. Bir tane bölüm seçip onun üzerinden lisans tamamlama yapabilirsiniz. Son sınıfta olup staj dışındaki tüm derslerini veren arkadaşlar da bu ön lisansdan lisans tamamlama geçiş sınavına katılabilir. Yine aynı şekilde bu yıl içerisinde final bütünleme 3 ders yaz okulu bu şekilde mezun olabilecek durumda olan arkadaşlar da başvuru yapabilir. Herhangi bir sakınca yoktur. Açık öğretimde okuyan arkadaşlar da DGS'ye girip lisans tamamlama yapabilir. Açık öğretimden devam edip yani açık öğretimdeki lisans programlarına geçmek isteyen arkadaşlar da yine DGS'ye girmek zorundadır. 5 yıl önce sınavsız geçiş hakkı vardı ama kaldırıldı. Artık DGS şarttır. En ufak yani çok tutulan bölümlere de iktisat, işletme, kamu, maliye gibi bölümlere geçmek isteyenler de mecbur DGS sınavına girmek zorundadır. DGS'de 60 matematik ve 60 Türkçe vardır. Toplam 120 sorudan oluşur. 2,5 saat içerisinde sınav olursunuz. Sayısal yapan arkadaşlar sözel kısmından bir net, sözel kısmı yapan arkadaşlar sayısal kısmından bir net yapmak zorundadır. Yoksa puanınız hesaplanmaz. Sayfalarımızda, Instagram sayfamda bununla ilgili örnekler var. Bakabilirsiniz. Paylaşmıştım. Sınav süresi 150 dakika, 2,5 saat demiştim. DGS'ye her yıl bir kere girebilirsiniz. Ve her yıl yapılan bir sınav olduğu için DGS'de aldığınız puan bir yıl geçerlidir. Yani KPSS gibi sürekli kullanamazsınız. DGS'ye girdiniz, puan aldınız, tercihte bulunmadınız, o puanınız yanar. DGS kılavuzuna ÖSYM sayfasından ulaşıyorsunuz. Bakın buradan ÖSYM sayfasını açıp burada DGS başvuru kısmına tıklıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde genel bilgiler, tablolar çıkar. Burada sizin hangi bölümden mezun olup hangi bölüme geçebileceğiniz tablolar vardır. Ona tablo 2, ön lisans mezuniyet alanlarına göre dikey geçiş yapabilecek lisans programları kapsamı altındaki yeri açarak bulabilirsiniz. Açtığınızda bu şekilde karşınıza tablolar çıkacak.
Başvuruyu da yine ÖSYM başvuru yazan yerden yapıyorsunuz. TC'nizi, şifrenize giriş yaparak size uygun seçenekleri işaretleyip başvurunuzu tamamlayıp ücreti yatırıyorsunuz. Mezun olduğunuz bölümlerden hangi bölümlere geçebileceğiniz kısmı açıklamak istiyorum size. Kılavuzu açtığınızda karşınıza bu alan çıkar ilk önce. Burası örgündür. Yani buradaki bölümleri örgün tamamlayabilirsiniz. Kılavuzun bu kısımlarındaki yazanlar örgündür. Bu 118 sayfalık PDF'i indirip incelemenizi istiyorum. Bölüm bölüm alfabetik sıraya göre gidiyor. Daha sonra orta kısımlara geldiğimizde şu şekilde. Bu da orta kısımlarda fark ders almadan geçiş yapabileceğiniz bazı bölümler. Burada çok bölüm yoktur. Nadir bölümler vardır. Öncelikle bu orta kısma bakarsanız fark dersler almadan geçiş yapabileceğiniz bölüm kısmında varsa bölümünüz, ona göre başvuru yapabilirsiniz ama geçiş yapabileceğiniz bölümler de burada kısıtlıdır. Daha çok fark ders alarak kayıt olabileceğiniz bölümler kısmında daha çok bölüm oluyor. Orayı takip edersiniz bu şekilde. Evet, PDF'in orta kısımları yani 62'den sonraki olan sayfası da 5. yarı yıldan fark ders alarak kayıt olma. Bu 5. yarı yıldan fark ders alarak kayıt olma size farklı anlam katmasın. Sadece ders sayınıza biraz daha fazla ders eklenmiş oluyor. Yani 3 ve 4'ü tekrar okuyorsunuz ama bir dönemde 9 ya da 10 tane dersiniz oluyor. Bu da üniversitelerin kendi kararları olmuş oluyor. Yine 3 ve 4'ü okumuş oluyorsunuz. Bu sizi yanıltmasın. Tercihte bulunup okuyabilirsiniz. Buradan kendi bölümünüzü alfabetik olarak buluyorsunuz ve karşısındaki yazan tüm bölümleri açık öğretim olarak okuyabilirsiniz. Açık öğretim okutan 3 üniversite var. İstanbul Üniversitesi, ATA AOF, Atatürk Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi. Tercih zamanında tercih kılavuzundan bölümlerin hangi bölümlerden, hangi üniversiteden hangi bölüm aldığını oradan bularak tercihte bulunabilirsiniz. Ben bazı bölümleri söyleyeceğim. Acil yardım ve afet yönetimi sadece İstanbul Üniversitesi'nde var. Açık öğretim DGS ile alım yapıyor. Başka bir üniversitede yok. ATÖ'deki şu an DGS ile alım yapmıyor. Da bundan sonra alım yapmaz da diye düşünüyorum. Çünkü sağlık alanında lisans tamamlama içindir sadece o. Yani 2014'ten önceki mezun olan arkadaşlar o bölüme başvuru yapabiliyor. Şu anda sadece İstanbul Üniversitesi AUZEF var. Ben hemen çocuk gelişimini söylemek istiyorum. O da çok soruluyor. Çocuk gelişimi de şu an sadece AUZEF'te var, İstanbul Üniversitesi'nde. Atatürk Üniversitesi alım yapmıyor. 2022-2023 eğitim öğretim döneminde alım yapmaya başlayacak ve çocuk gelişiminin karşısında da yazan bu bölümleri 3 ve 4. sınıftan kazanırsanız okuyabilirsiniz.
Bazı bölümlere hani lisans okumak istiyorum, devam etmek istiyorum ama DGS ile kazanamadım. Şunu yapabilirsiniz. Ön lisanstan herhangi bir lisans bölümünü kazanıp kayıt olursunuz. Daha sonra ikinci üniversite olarak okutulan bir bölümse sizin istediğiniz bölüm kayıt olup birinci sınıftan devam edersiniz. Yani çocuk gelişimi gibi düşünün. Anadolu Üniversitesi'nde iktisat bölümünü kazandınız, kayıt oldunuz. Lisans kaydınız olduğu için çocuk gelişimi ATÖ ya da AUZEF'e ikinci üniversite olarak kayıt olursunuz ve birinci sınıftan başlarsınız. 4 yıl baştan okumuş olacaksınız. DGS ile kazanamadıysanız bu alternatifi de deneyebilirsiniz. Buradan alfabetik sırayla bölümlerinizi bulursunuz. İlahiyatta bu şekilde açık öğretim olarak bu bölümlere geçiş yapabilir. Diğer bölümleri de kendi aranızda ya da kim hangi bölüm okuyorsa alfabetik sıraya göre lütfen bulsun. Bu şekilde devam etsin. İş sağlığı ve güvenliği de aynı bu şekilde karşısında yazan bölümlere kayıt olabiliyor. Burada acil yardım ve afet yönetimi var. İş sağlığından mezun olanlar da başvuru yapabilir. Özel güvenlik de söylemek istiyorum. Onlar da soruyordu. Özel güvenlik ve korumada bu şekilde karşısındaki bölümlere başvuru yapabiliyor. Bakın acil yardım ve afet yönetimi de aynı şekilde. Yani buradaki kılavuz PDF'in son kısımlarından 5. yarı yıldan fark ders alarak bölümünüze göre geçiş yapabileceğiniz bölümleri bulup tercihte bulunursunuz.